Uyku laboratuvarları horlama sorunlarını çözüyor. Samsun'da açılan laboratuvarda uyku problemlerinin sebepleri belirlenerek tedavisi yapılıyor.
Yatağa oturacaksınız. Sırtınız bana dönük oturacaksınız şöyle.
Ben ayakta dururken uyuyorum, otururken uyuyorum, koltukta yaslandığım zaman uyuyorum ama yatağa yattığım zaman uykum kaçıyor. Bu sebepten buraya geldim test yapmaya.
Samsun Göğüs Hastalıkları ve Cerrahisi Hastanesi'nde uyku laboratuvarı kuruldu.
Samsun'da tabii Kamu Hastaneleri Birliği içerisinde tek biz hizmet vermekteyiz. Tabii ki yatırımlarımız ileriye dönük daha fazla gelir getirmesi ve daha memnuniyeti artırması açısından çalışmalar devam ediyor.
Ünitede günde 3 hastaya hizmet veriliyor. Hastalar 8 saat boyunca kontrol altında takip ediliyor.
Şurada duruyor bu. Şimdi ışıkları kapatıp hastayı uyku haline bırakacağız.
İlk yatışlarımızda hastanın uyku bozukluğunun şiddetini ölçüyoruz. Bunun için de birazdan göreceksiniz, hastaya birçok elektrot bağlanıyor. Beyin dalgalarını takip ediyoruz. Kalp ritmini takip ediyoruz. Kas tonusunu takip ediyoruz. Bacak hareketleri, göğüs kafesi ve karın hareketlenmelerini takip ediyoruz. Ve daha sonra biz bütün bu verileri değerlendiriyoruz. Saat başına kaç kez hastanın gece nefesi durmuş veya nefesi yüzeyelleşmiş, solunumu yüzeyelleşmiş, bunları değerlendiriyoruz ve bunun sonucuna göre hastaya bir tedavi planı oluşturuyoruz.
Solunum bozukluğu olan hastalara basınçlı oksijen tedavisi uygulanıyor.
Burundan nefes